Sigarayı bana versene. Elimi resetledik.
Bunların başında insan yok ha.
İşte o adam var.
Herhalde o değil mi?
Yukarıda izliyor baksana.
Ha. Nerede? Ha, gördüm evet.
Yine Disco Emre geliyor.
Artık görüyoruz, şuraya bir bakalım.
Değil mi?
Daha yürüyeceğiz lan bu arada.
Ha?
Bak ta şuraya gideceğiz.
Aşağıya ineceğiz bayağı. O ağaçların altına ineceğiz. Oradan
İşte abi geçen şu kar bizim yolumuzu kapamıştı şu karşıdaki.
Yapalım. Öyle yerlere de çok güzel kamp yapılabilirmiş yani. Daha sıcak, daha sakin, güzel bir havası. Ya da ormanlık yere yapmak daha mantıklı herhalde.
Şu adam
Abi aşağıda 3 kişiler ha.
Hı?
3 kişiler aşağıda.
Versene bakayım biraz.
ama yine de kafa dinleyebildiğim bir yer. Ama bu tam kafa dinleme abi. Hiç bana göre değil.
Evet abi.
Abi süper bir görüntü.
Bir başın ağrısa buradasın.
Bu da başın ağrımaz abi zaten.
Ne bileyim bir şey oldu. Bir acil bir hastaneye gitmen gerekti. Böyle gibi.
Gerekmiyor burada.
Asıl burada gerekiyor. Düşüp kafanı yersin görünmüyor.
Hep annem gibi ya. Ben çok anneanne ama şimdi.
Şuradan böyle koşarak yardırarak inmek istedim. Olmaz mı?
Boş abi. Biz de buradan yürüyelim.
İlk adımında gidersin.
Kesişiriz ortada.
İlk adım. Sonra yardırırsın bayağı.
Görünmüyor.
Abi süper bir görüntü oldu.
Arada hep kendine Müslümansın ha. Hiç bizi çekmiyorsun.
Bekleyeyim.
Aşağıyı da alıyorsun değil mi?
Fotoğraf mı çekiyorsun? Bak. Kadrajda mıyım ben?
Aşağıda dere var, süper.
Harbi direkt dereden de inseydik lan acaba. Ama oralarda nasıl bilmiyorum.
Abi nereye indiğini de bilmiyorsun ki.
Kayalık mayalık olabilir.
Bir günümüz daha olsaydı ya. Herkese bir...
Oğlum geldiğimiz yere bakın lan.
Şöyle birkaç kilometre daha ileride. Gelenler de arkadaşlar. Doğa belgeseli 2.
Daha böyle hayvan ismi varilini falan göreceğiz büyük ihtimalle bir daha gidersek.
Tam bakarsan çok şey görürsün. Detaylı bakmıyorsun, korkuyorsun, gözünü kaçırıyorsun.
Niye?
Çöplere.
Çevre bilinci önemli.
İşte bu, işte bu.
6 saat boyunca taşınan çöpler.
2500 metreden çöp getirdik ya.
Şimdi bunun geleceğini anlatıyorlar değil mi? Bu çöpün şuraya atılıyor böyle.
Şimdi onları alıp buraya atıyorlar.
<laughs>
Göle atıyorlarmış.
Ah bu geldi ne güzel oldu.
<laughs> Abi adamların olayı şeymiş.
Yasin grubumuzda müstesna bir yere sahipsin.
Sorma, sorma. Hiçbir şey taşımadım ama çöp taşıdım.
Evet.
Bu kalbinle.